Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım her şey yolundadır, çok iyi ve sağlıklısınızdır. Arkadaşlar şimdi sizlere aklınızdaki kişi açılımı yapacağım. Bakalım aklınızdaki kişiler nasıl bir ruh halindeler, ne yapmayı planlıyorlar? Arkadaşlar aklınızdaki kişiler şu anki enerjiye baktığımızda size karşı yoğun sevgisi olsa da burada bazı konulardan dolayı birazcık kendisini sıkıntıya sokmuş enerjide. Daha çok burada hani karşımızdaki kişi yoğun bir şekilde düşünen ama işin içinden çıkamadığı bir süreçten geçiyor. Ve diyor ki burada çok seviyorduk birbirimizi, tamamlanmak istiyorduk. Sen de ben de tamamlanmaya inanmıştık. Mutlu olacağımıza inanmıştık. Hani burada şartlar değişti ve biz burada sıkıntı içindeyiz ve ben burada senin eksikliğini çok hissediyorum, çok derinden hissediyorum. Ve ben burada aslında seninle ilgili konuşmaya ihtiyaç duyuyorum dedi. Ve burada aslında kişi daha çok böyle yani ilişkiyi toparlamak adına bir hareketlenme enerjisi içinde olacak ama bu eylem olarak hani size net bir şekilde yansımayacak. Çünkü karşımızdaki kişi sadece düşünce olarak hani gözüküyor. Şu an birazcık hani karanlık hani yönlerde takılı kalmış, birazcık hani sıkıntılı süreçte. Çünkü karşımızdaki insan yoğun bir şekilde hani düşünceli bir hal içinde. Aslında burada kendisini sürekli sıkıntıya sokmayı da başarmış ruh olarak hani yoğun bir şekilde ve burada diyor ki derin pişmanlıkları, derin üzüntüleri var ve burada aslında çıkamadığı bir döngü içinde. Diyor ki adım attım, kurtulmaya çalıştım, kurtulmaya niyetledim, dert üstüne dert yakaladım diyen bir enerjisi var ve burada bu yüzden de ikilemler ve sıkıntılar onun hayatının ana merkezinde duruyor. Aklınızdaki kişi bakalım sizinle ilgili ne düşünüyor? Diyor ki sana gelmek istiyorum, sana gelecek bir yön yol arayışı içindeyim. O kişinin birazcık hani kendi dünyasında uğraşları var. Bir hükümet ya da bir devletle ilgili sıkıntılar yaşıyor ve bu onu oldukça hani karanlık böyle sıkıntıda bırakmış gibi. Karşımızdaki kişi aslında her zaman aynı durumun tekrarını yaşamaktan yorulmuş. Senin de mutsuz olduğunu, senin de ona karşı cephe aldığını düşünüyor ve şöyle diyor ki: Hani sen de bana karşı cephe aldın, sen de artık beni istemiyorsun. Hayat döngümde kendimi yalnızlaştırmaya çalışıyorum. Ama yalnızlaştırmayı da başaramadım. Yalnızlaşmaktan da artık hani derin korkularım var. Ben burada derin bir hani üzüntü, keder içindeyim ve burada sürekli de böyle bir hareket halinde olan bir enerjiyi anlattı burada aklınızdaki kişi.
Diyor ki seni düşünmemek için sürekli hani hareket halinde, sürekli sıkıntılı bir süreçten geçiyor. Sürekli fikir değiştiren bir yapıda. Karşımızdaki insan burada geçmişinde yapmış olduğu davranışların yanlış olduğunu bilse de bile bile sıkıntılar yapmış gibi. Ve burada aslında anneyle babayla ilgili ya da ne bileyim abi, hani kardeşle ilgili sıkıntıları da var bunun hayatı döngüsünde. Diyor ki ya seni istiyorum, seninle tamamlanmak istiyorum ama geliş noktamda maalesef hani sıkıntılara takılı kalıyoruz. Ben nasıl ilerleyeceğimi bilmediğim bir süreçten geçiyorum. Sana karşı yoğun bir özlemi, yoğun bir tutkusunun olduğunu söyledi. Ve burada diyor ki yani sana karşı derin bir tutku, derin bir sevgisinin olduğunu ama burada netleşemediği için de kendisini de kapattığı bir süreçten geçiyor. Kişi derin bir üzüntü, keder içinde ama bu üzüntü, keder onun hayatının merkezindeymiş gibi olsa da aslında tam hayatının merkezinde değil. Daha çok o kişinin sıkıntıyla ilgili aşamadığı konular var. Aslında aşarsa hayatının merkezinden bu sıkıntılı süreç gidecek. Şimdi can alıcı noktaya geldi. Olası gelecek durumunda aklınızdaki kişiler sizin için ne yapacak? Aklınızdaki kişiler aslında diyor ki hani ben kendimle ilgili hani yetersiz kendimi hissediyorum ama sana karşı da derin bir sevgim var. Senin tarafına aslında baktığımızda ona yansıyan sen oldukça hani kendini kapatmış bir enerjidesin. Gücüne güç katmaya çalışıyorsun. Diyor ki burada ya sorunlar yaşandı, bir sürü sıkıntılar yaşandı. Ben sana gelmek istiyorum. Hatta burada seninle tekrardan eski günlere dönmek istiyorum. Ama hep burada engeller çıkıyor. Senin tarafına baktığımızda şöyle diyor. Ya bu kadar hani güçlü durman, bu kadar kendinden emin durman benim hayata karşı bakış açımı değiştiriyor. Ve ben burada kendimi yeterli bir şekilde netleşmiş olarak kendimi günlük hayatıma veremiyorum. Senin güçlü durman, senin bu şekilde davranışların ya da beni umursamaz tavırların benim canımı sıkıyor dedi. Aklınızdaki kişi hem size karşı hatalar yapmış hem de bencilliğini konuşturmaya devam eden bir yapıda. Ama çok ikilemleri var. Burada yoğun bir sıkıntı içinde. Onun hayatını bir kadın bir erkek karıştırıyor ve bu onun farkında. O yakın bir süreçte aile olarak bir toplum içine girecek, bir görüşme içine girecek. Bu toplum içi görüşme içi aslında onun beklediği tarzda olmayacak arkadaşlar. O sanki böyle o toplum içinde o hani görüşeceği konularla ilgili özgürleşeceğini düşündüğü bir hani enerjiden geçiyor. Burada hayır, aslında karşısındaki insanlar kararlı. Geçmişinde de size karşı net bir şekilde duruş sergilemiş bu ilişkiye karşı. Belki burayı siz biliyorsunuz, belki bilmiyorsunuz ama şöyle diyor. Seninle o kişiler arasında çok kalmış, ailesi arasında. Şimdi de bu kişiler tekrardan bir toplantı, tekrardan bir aile içinde bir konuşma gerçekleştirecekler. Kişi aslında bunu Yani bayağıdan beri bekliyor. Yaklaşık bir 10 vade, belki 7 vadeden beri bekliyor. Diyor ki burada konuşarak kendi üzerimdeki yükleri atacağım. Ben buna kendimi inandırdım ve ben buna kendimi kodladım. Ben bunu çok hani istiyorum dedi. Ama karşısındaki insanlar burada hani konuşacağı kişiler burada sanki hep böyle ağız birliği yapmış gibi ya da ne bileyim hani kendilerini bir noktada böyle haklı gören kişilermiş gibi. Burada hani fikir olarak bir ayrılacaklar. Böyle fikir olarak bir ayrı duruma düşecekler. Karşınızdaki kişi tekrar sıkıntının ana merkezine kalacak. Bu seferki sorun onun kendi ailesiyle ilgili ve diyecek ki ya ben ne yapıyorum? Ben neden bu kadar yük alıyorum? Ben hani rahat bir nefes almaya odaklanmıştım. Şu an ben oldukça sıkıntılı bir süreçteyim ve kendimi yalnızlaştırmak da istemiyorum. Zaten yeterince ben yalnızlaştım ve ben bu kişiler yüzünden kendi hayatımı görmezden geldim. Kendi hayat döngümde oldukça sıkıntılar yaşadım. Şimdi ben tekrardan aynı konuları sıfırdan başlamak istemiyorum. Çünkü karşısındaki insan oldukça hani bunlar hep böyle işbirliği yapmış. Peki bu konuyu bir açalım. Bu konu niçin bunlar konuşuyorlar? Aile ne için konuşuyor? Şimdi şöyle, onun ailesindeki görüşme, konuşma ya bir mal yüzünden, böyle iş yüzünden, mal yüzünden ya da bir evlilik ya da bir tamamlanma gibi ya da onun hayatına birinin dahil olmasını istiyor aile bireylerinden birisinin ve bu kişi kesinlikle istemiyor gibi. Zaten derin pişmanlıkları var. Zaman kazanmak için size sırtını dönmüş bir karakter. Şimdi diyor ki tamamlanmıştık, hani her şeyi ben çözmüştüm, her şeyi ben tamamladığımı düşünüyordum. Ayrı ayrı herkese konuştum. Ayrı ayrı herkese derdimi anlattım. Ve ben burada hani artık hani özgürleşmem gerektiği yerde beni neden hani esaret içinde bırakıyorlar diye kendi kendine burada sorguluyor. Evet, bu kişi şimdi yalnız. Aileye karşı tek başına ama aile bireylerinin hepsinin bir arada olduğu ve hepsinin ona karşı bir cephe aldığı bir süreçten geçiyor. Karşınızdaki insan evet belki sizden hani uzaklaştı ya bu ailenin sorumluluklarını alan bir karakter. Burayı kendinize göre uyarlayın arkadaşlar. Ya da evlenmesini istiyorlar. Kişi direniyor, istemiyor. Ya da o evli boşanmak istiyor size gelmek için. Aile bireyleri, çoluk çocuk istemiyor. Burada diyor ki ya ben herkesle ayrı ayrı konuştum. Herkesle ayrı ayrı derdimi anlattım. Ben şimdi hani tekrardan mı aynı şeyleri yaşayacağım diye düşünüyor. Ve burada diyor ki bu süreç böyle devam ederse ben hani gideceğim. Tamamen gideceğim. Gidişi de belirsizliğe doğru gitmek. Diyor ki gideceğim, her şeyi geride bırakacağım. Artık hani bensiz de olmayı öğrensinler diyen bir enerjisi var. Karşımızdaki kişi kararlı, kararından asla dönmeyecek. Ama bu aile bireyleri de baskıcı, baskılamaktan asla vazgeçmeyecek. Bu kişiyi hani sürekli sıkıntıya sokacak ve bu kişi de hani aklınızdaki kişi de aile ya da bu yakın çevre ya da ne bileyim bu davranışla ilgili kişilere karşı hani yok demeyi başaramamış geçmişte. Şu anda da yok diyemiyor Ve burada diyor ki karşısındaki kişi hani o yalnız ama onun hayatındaki insanlar topluluğu fazla ve diyor ki hani çıkış yolu bulamıyorum ve ben burada aşk yaşamak isterken kendimi hani sıkıntı, kederin içinde de bu kişiler yüzünden bıraktım diyor. O maalesef aileyle ilgili aşamadığı konuları var. O konular tekrar tekrar gündeme geliyor. Umarım bu kişinin evlenmesini istemiyorlardır. O oldukça zorlu bir süreçten geçiyor. Şöyle soralım burada. Hani aklınızdaki kişi o süreçten kurtulup özgürleşebilecek mi? Yani şöyle, aklınızdaki kişi o süreçten kurtulup özgürleşir mi dediğimizde diyor ki yaşça büyük biri ona yardım edebilir. Aklı salim, dediği toplum içinde dinlenen ve burada hani etrafındaki insanlar tarafından sevilen, sayılan bir kişi ona yardım edebilir. Kendisini de sürekli zaten kararlı bir şekilde tutacak bir enerjisi var. Karşımızdaki kişi evet seni kararlı dururken de onun da karşısındaki insanlar kararlı duracak ve bu süreç yaklaşık 3. aya kadar sürebilir arkadaşlar. Sürekli gelgitler yaşanacak, sürekli kavgalar, sürekli sıkıntılar ama burada diyor ki kararlı durursa bu konu kalıcı bir şekilde rafa kalkacak ve artık asla açılmayacak. Ve burada ya da sizi diretme, yani sizi o kişilere beğendirmek ya da kabul ettirmek istiyor ve onlar ısrarla sizi kabule geçmiyor. O da hani ısrarla sizi istiyor gibi ve burada diyor ki artık hani benim dediğim olsun, ben herkese ayrı ayrı hesap da vermeyeceğim. Ben istediğimi alana kadar da bu konudan vazgeçmeyeceğim diyen bir yapıda. Ama bu konu devam ederken aklınızdaki kişi birazcık maddi zorluklar, birazcık da manevi zorluklardan geçecek. Ve bu şu an baktığımızda iletişimle ilgili ciddi blokajları var, ciddi kızgınlıkları, ciddi sorunları var. Şöyle, sen belki ona diyorsundur ki yani hiç mi hani merak etmiyorsun? Hiç mi beni hani aramayı düşünmüyorsun? Hiç mi benimle iletişime geçmeyeceksin? O da diyor ki burada ya o kadar çok sıkıntı içindeyim ki seni de bu sıkıntının içine dahil etmek istemiyorum. Seni de bu sıkıntının içine sokmak istemiyorum. Bizim biraz zamana ihtiyacımız var ve ben bu zaman içinde oturup hani düşünmüyorum ya da oturup keyif yapmıyorum. Sadece çabalıyorum. İsteklerimizin yerine gelmesi için çabalıyorum. Senin de benim de rahat bir yaşam alanına geçmemiz için, evlilikle sonuçlanmamız için benim bunları düzeltmem gerekiyor ve ben burada zaten geçmişte sana bir kere illüzyon, bir kere sıkıntı yaptım. Şimdi aynı şeyleri tekrarlatmak istemiyorum ve ben burada diyor ki kendi hayatımı şekle sokmadığım süreçte sana o adımı atamam. Atsam da zaten sen bu şekilde bana sırtını döneceksin. Çünkü ben bu döngüden, bu bağlantıdan kendimi hani kurtaracağıma inanmıyorum. Bazen de kendi gücümü kaybediyorum dedi.
Çok kararlı ama bu karar onun birazcık canını yakıyor, bilginiz olsun. İkilemler çok fazla onun hayatında ama sizinle de görüşmek, konuşmayı çok özlemiş, çok istiyor sizinle görüşmek, konuşmak, artık tamamlanmak ve burada şöyle zaten gelirken hani size doğru gelişi olduğu süreçte diyor ki sana öyle bir adım atmalıyım ki bütün yaşamış olduğumuz her şeyi silip atalım. Biz daha çok böyle mutlulukla hani birbirimize tamamlayalım ve ben seninle aslında burada yaşamış olduğum durum döngüsünde sıkıntıları çok fazla hani hissettim. Çok fazla bir sıkıntılar yaşadık. Biz çok fazlasıyla birbirimiz için sıkıntılar yaşadık. Sen de yaşadın, ben de yaşadım. Evet, sen benim çevremdeki kişiler yüzünden biraz daha fazla yaşadın. Ben bunu inkar edemem, ben bunu görmezden gelemem. Ama şöyle diyor. E, yaşanan durum asla hani yani yaşanan duruma asla ben kayıtsız kalmadım. Ben bu konuyu hani sineye çekip ya da olsun ya bu da böyle olsun deyip hani özgürleşmedim ya da sessizleştim ama özgürleşmedim ya da sana tamamen kalıcı bir şekilde sırtımı dönmedim. Benim hayat döngümde zorluklarım var. Benim hayat döngümde çizgilerim var. O çizgileri geç hani o çizgilerden hani o çizgiyi de geçmek istemedim. O çizgiyi de başkasının yani geçmesini istemedim. Ben bu şekilde hani de toparlayacağımı düşündüğüm için şu an baktığımda üzüntülü, sıkıntılı bir süreçteyim. Yoğun bir şekilde sıkıntı var ve şöyle diyor. Sen hani beni hani suçluyorsun. Evet, sen belki suçladığın konularda haklısın. Asla haksızsın diyemem. Ama benim de neler çektiğimi, nasıl sıkıntılar yaşadığımı bilmiyorsun. Nasıl bir e, nasıl bir sürecin içinden geçtiğimi bilmiyorsun. Artık nefes almayı bile istemiyorum. Hatta burada diyor ki hani yaşamak, nefes almak artık bana çok zor geliyor, çok ağır geliyor. Hem senin tarafından düşünüyorum, hem kendi tarafımdan düşünüyorum, hem de ailemin bana yüklemiş olduğu ya da yakın çevremin bana yüklemiş olduğu yükler bana çok ağır geldi, istemiyorum dedi burada. Aslında karşınızdaki kişi diğer kişileri hayatında istemiyor. Sizinle mutlu olmak istiyor ve bunu başarana kadar da direnecek bir karakter. Binadan da maşallah bir ses geliyor ki sanki aşağıda halay çekiyorlar. Şimdi aklınızdaki kişi keskin kararlı duruşundan dolayı etrafındaki insanlardan büyük bir tepki alabilir. Büyük böyle bir sıkıntı yaşanabilir. Onun tarafında oldukça böyle bir kaoslu bir süreç var ve bu kaoslu süreç üçlü vadeye kadar, belki üçüncü aya kadar devam edecek ve burada size istediğiniz adımlarla gelebilecek bir döngüde değil arkadaşlar. Şöyle diyor. Zamana bırakalım ama emin adımlarla ilerleyelim. Ama burada ufak da olsa bir iletişim olacak ama bu sizin istediğiniz boyutta değil arkadaşlar. Karşımızdaki kişi gerçekten sizi çok derin Yoğun duygularla seven, yoğun böyle sevgisi olan bir karakter ve burada aslında size karşı da böyle gelemediği durumlar var. Gelemediği durumlar nedir diye sorduğumda ya üzüntüsü, kederi daha çok böyle gitgelli durumların yüzünden olabilir. Bu kişiyi engellemek için her türlü süreçten geçecek de aile bireyleri ya da yakın çevresi var ve bunlardan da kurtulamadığı için biraz da kendini suçlayan bir yapıda. Maddi manevi ileri gitme konusunda aslında kararlıyken hani ileri konusunu hayatının merkezine taşımış bir insan, güçlü bir karakterken diyor ki öyle bir döngüye geldik ki artık hani ne gücüm kaldı, ne para gözümde var, ne iş var, ne aile var. Hani yaşıyorum ama kederin, sıkıntının içindeyim. Hani istedikleri kadar hani hayat döngümü benim iyi sansınlar ya da beni mutlu sansınlar. Ben mutlu değilim ve ben burada seninle mutlu olana kadar da ben bu sürecin peşini bırakmayacağım dedi. Karşımızdaki kişi oldukça inatçı, oldukça hani dediğim dedik bir karakter ve burada diyor ki hani benim istediklerim olana kadar benden kimse iyi niyet ya da hani iyimserlik beklemesin ya da istedikleri olayların hiçbirisini gerçekleştirmeyeceğim dedi. Çok sıkıntısı var. Karşımızdaki kişi biraz sıkıntılı ama size karşı kavuşma, tekrardan bir araya gelme, mutlu olma gibi durumlar içinde. Diyor ki ben seninle kavuşayım, ben seninle birlikte olayım. Ben her şeyin üstesinden gelirim dese de karşımızdaki kişi birazcık zorlu bir sürecin içinden geçiyor ve burada diyor ki sabır enerjisi çalıştırsa da artık onun da sabrının kalmadı. Hani belki diyorsun ki ya hep ben bunu beklemek zorunda mıyım ya da hiç mi merak etmiyor? Hayır, o artık sabır enerjisinde diyor ki o sabır etme, sabır çalıştırma konusu bende öyle bir yere getirdi ki beni artık ben hiçbir şekilde ilerleyemiyorum. Hani öyle bir döngüdeyim ki artık hani istesem de kendimle ilgili yani hiçbir şeyi hani ben kendimle ilgili, hayatımla ilgili hiçbir şeyi başaramıyorum. Hiçbir şeyle baş edemiyorum. O kadar çok hani mutsuzum ki kendimi burada hiçbir şeye ait hissetmiyorum. Kendimi burada hani kapattım. İstediğim olana kadar da her türlü hamleyi deneyeceğim. Tekrar tekrar çalışacağım istediğim noktaya gelene kadar. Hatta burada biriyle, yaşça büyük biriyle de ciddi bir kavgası, ciddi bir tartışması olacak gibi ve burada diyor ki hani o istediğim olmazsa ben hani bu şeyden çıkıp gideceğim. Hani istediğim ya olacak ya ben gideceğim deyip burada diretebilir. Ama burada bir insan bir hani biri ona yardım edecek gibi. Aslında karşımızdaki kişinin en derin bilinçaltında sana karşı çok özlemi, çok sevgisi olsa da diyor ki aile içi o kadar çok karışık, o kadar çok karmaşık bir ruh halindeler ki hani bu kaosun içinde adım atacak bir yerde kalmamış ve artık hani kendi döngüsünde hiçbir şekilde mutlu olunmamış gibi gözüküyor. Sürekli her gün aynı şeylerin tekrarını düşünen bir karakter, her gün aynı şeyin tekrarını yaşatan bir insan. Şöyle diyor, yakın bir süreçte üçlü vadeye kadar, bu üçüncü aya kadar arkadaşlar bir kısım için uzayabilir, bir kısım için de 3 haftadır bu ya da belki 3 gün, ayın 3'ü, 13'ü, 23'ü. Diyor ki burada üçlü vadeye kadar hani orada hani huzursuzluk devam edecek. Ta ki siz hani amacınıza ulaşana kadar karşılıklı burada sevginizin olduğunu, karşılıklı burada ikinizin de birbirinize karşı ait olduğunuz bir döngü içinde olduğunuzu söylüyor. Fakat karşımızdaki insan şu an için diyor ki benim biraz zamana ihtiyacım var, birazcık beklemeye ihtiyacım var. Lütfen sen de beni bekle çünkü ben seni gerçekten seviyorum. Sana kendimi sana ait hissediyorum. Senin için resmen burada savaşan, seni kabul ettirmek için, seninle birlikte olmak için savaşan, etrafındaki insanlarla uğraşan bir döngüde. Çok derin sıkıntıları var bu kişinin. Siz de şu an hani kendi ruh halinizde sıkıntılı olabilirsiniz. Olma ihtimali çok yüksek ama diyor ki o karşımızdaki kişinin sıkıntıları o kadar çok derin ki hani sıkıntılarından kurtulabilecek bir döngüde değil. Hani şöyle diyor, diyor ki karşındaki insan evet burada hani kendisini yoğun bir şekilde sıkıntılı bir sürecin içine tutsa da herkese karşı hani bir kin, öfke barındırsa da bazı konularda da hani artık yani direttiği konularda bir adım artık hani geri atmak zorunda kalacağı bir döngüde olacak burada. Çünkü etrafındaki herkesten böyle bir tepki almaya başlamış gibi gözüküyor. Ama burada kararlı bir şekilde duracak ve burada bir bayan desteğiyle istenen boyuta geçilebilir. Bir bayan desteğiyle istenen boyutta bir sevinç yaşanabilir. Sonradan da bir bayanın desteğiyle bir hani ikna olması gereken kişiler ikna olacak gibi. Burada kavuşma var, burada sevinç var, burada mutluluk var ama birazcık ağır bir enerjiyle hemen birden olacak gibi durmuyor. Aklınızdaki kişi, kalbinizdeki kişi sorunları çözmeye çalışıyor. Kendi hayatı çok karışık, kendi hayatıyla çözüm, yani kendi hayatına çözüm arama isteği içinde. Ya onu evlendiriyorlar ya o bir ondan kurtulmaya çalışıyor. Ya sizi istemiyorlar, ondan kurtulmaya çalışıyor. Ya sizle ilgili bağlantı var, onu çözmeye çalışıyor. Ya da onun ailesiyle ilgili ciddi sıkıntıları var, onu çözmeye çalışıyor. Aslında sizinle ilgili hiçbir kötü böyle bir düşüncesi yok. Hiçbir kötü böyle bir sözü düşünce içinde değil. Sadece karşımızdaki insan şu anlık enerjide çıkmazlarda ve Derin üzüntü içinde diyor ki ben seninle bütünleşmem için önce sorunları çözmem lazım. Sağlıklı bir şekilde gelmem lazım. Sen beni bekliyorsun, ben biliyorum. Benim de gözüm yönüm sende zaten. Biraz daha zamana ihtiyaç varmış gibi gözüküyor arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.